Üniversite öğrencisi olacaksınız, hevesleneceksiniz, biz neden balona binmiyoruz diyeceksiniz, gideceksiniz ve biz de balona bilir miyiz amca amca balonu alır mısınız biz diyeceksiniz. Diyecek ki beş yüz dolar. Diyeceksiniz ki beş yüz dolar ne kadar yapıyor, hemen araştıracaksınız. O çok para ve binemeyeceksiniz. Hatta beş yüz dolar az söylemişim, bin dolar falan deme ihtimalleri de yüksek, bilginiz olsun. Ama pes etmeyin. Çok önemli bir yöntem şimdi söyleyeceğim size. Şimdi balonun bedava, yani beleş, beleş balona binme tekniğini açıklıyorum. Çok önemli, hayat kurtaran bilgilerden bir tanesi bu. Şimdi balon havalanmadan önce e, sabah beşte orada oluyoruz arkadaşlar. Genelde Japon ve Çinliler çok geliyor buraya. Ve hava, balonun havalanabilmesi için belli bir ağırlığa ihtiyaç var bu arada. Şimdi Japon ve Çinliler bir doluşuyorlar, onlar da para bol tabii. Ama belli bir ağırlık oluşmuyor. O zaman ne yapıyor bizim baloncu amcalar? Kum torbası atıyorlar ağırlık olsun diye. İşte orada siz devreye giriyorsunuz. Kum torbasına doğru yönelince amca ben, amca ben. Hatta hocam yüz liraya halledebilir miyiz amca deyip ya da öğrenciyim amca deyip kendinizi acındırıp bedavaya balon turu yapabilirsiniz. Bunlar gerçekten bedava tatilin çok önemli püf noktalarından bir tanesi. Ne kadar kıymetli olduğunu oraya gidince anlayacaksınız.